Evet. Herkese merhaba dostlar. Hep merhaba dostlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Minecraft'ta nasıl server açarız? Yani T L Legacy'de veya T L Launcher'da nasıl server açabiliriz? Yani bir veya on yirmi kişilik server nasıl açarız? Bugün Aternos'tan onu göstereceğim. Aternos'tan yani nasıl server açılır? Kısaca tarayıcımıza girdik. Aternos'a girdik. Bunu Aternos'un linkini aşağıya açıklamaya bıraktım. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar sunucu oluşturuyor. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi isterseniz Bedrock sürümü veya Windows on tarz şeyleri seçebilirsiniz ama ben Java oynadığım için Java seçiyorum. Buradan oluştur diyoruz. Ve artık oluştur. Sunucumuz yedeklendi falan filan. E, ondan sonra burada arkadaşlar Google Drive'a bağlamıyorsunuz. Atla diyorsunuz. Burada geçelim. Bak görmüş olduğunuz gibi yeni bir sürümümüz, yani yeni bir e, serverımız oluşturulmakta. E, bu arada server'ın size şeylerini de anlatayım arkadaşlar. Mesela diyelim dünyanızı optimize etmek istiyorsunuz. Yani dünyanızı bu şekilde size göstereyim. Oluştur diyelim mesela burada. Dünyanızı oluşturucu kodu buraya ekleyebiliyorsunuz. İşte ayrıca yapı oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca zorlayıcı mod olabilir mi, olsun mu olmasın mı falan ayarlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ondan sonra arkadaşlar klasik olarak size şunu göstereyim. Yazılımdan arkadaşlar Snapshot'a girip buradan şeyleri ayarlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada oyuncular kısmı var. Bir dakika şurada erişip buraya arkadaşlarınızın ismi falan yazabilirsiniz. İşte ne bileyim farklı şey de olabilir. İşte ayarlara girince burada sunucu ayarlarını ayarlıyorsunuz. Oyuncu sayısı yirmi veya ne bileyim on yedi falan. Hayatta kalmam, işte yaratıcı mod, macera mı, izleyici mi? Ayrıca oyun zorluk kolay mı, barışçıl mı falan filan bunu ayarlıyorsunuz. Bir dakika, normal. Güvenli liste bunu bilmiyorum. E, korsan orijinal olmayan bunu aktif ediyorsunuz bu arada. P V P vurma bunu da aktif. Hepsi zaten aktif olacak. Nedir falan. E, bu şekilde. Kaynak paketlerini e, şeyleri açın arkadaşlar. Neredeydi o? Evet, şunu da açın bu arada. Bu şey arkadaşlar şey arkadaşınızın yanınıza mesela teleport atıyorsunuz, işte ne bileyim kodları falan yazıyorsunuz. Buna e, yardım ediyor, yani buna katkı sağlıyor. Haberiniz olsun. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım. Bu arada buraya başlata basarak da biraz bekliyorsunuz. Ama normal. Sürümü de şuradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. Ve burada bütün sürümler var. bir nokta yirmi nokta dört falan filan. Hatta bir nokta bir nokta sıfır bile var. Yani bu kadar eski bile var. Ama bayağı eski. Yani ilk ilk Minecraft'ın server şeyi büyük ihtimal. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoda en az beş veya altı like gelirse çok sevinirim. Ee, yani beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.